Salah yedek.
Allah'ım sen bizi utandırma, kazanırız.
Karşılaşmayı yönetecek.
Koru bizi ya Rabbi.
Kazanırız, kaybederiz çok ayrı bir şey ama aslan gibi mücadele edelim. Bizi ite köpeğe madara etme, güldürme.
Rams Park'ta her şey hazır.
Bu arada Liverpool'un forması çok değişik.
Herkes hazır.
Alternatif formayla çıkmışlar.
Yeneriz bunları bu formayla ya.
Nefesler tutuldu.
Allah'ın dediği olur. Ya Allah
İnşallah.
Hadi
bismillah.
Park'ta mücadele başladı.
bismillah.
Utandırma ya Rab.
Barış'tan güzel bir oyun bekliyorum ya. Olması da lazım ya.
Söylenir mi lan diyor.
Şimdi aradan oynadı.
Yürü lan!
Aha sikeyim.
Yürü!
Ceza sahasında.
Patladı!
Barış.
Seni amına koyayım ben!
Barış! Ben dedim Barış diye ya. Lan oyna ya.
Ha, pası kim attı lan?
Yunus attı sanki ya.
Kaleci çok yanlış yaptı, çıkmadı.
İkinci
Ayağının ucundan topu ittirdi ya. O offside yok.
Lan ne offside ya.
Bakın topu, bak topu ittiriyor bak, vurmuyor bak.
öyle bir serbest ki bu.
Gördün mü topu? Geçse bile adam tutacak o topu.
Barış başlamak
Vermedi.
Siktiri boktan Premier Lig'deki takımlar yendi bunlar ha iki üç haftadır, bakma sen.
üzereydik.
Dur abi oralara girme şimdi.
Hayır abi, oynarsan yenersin ya.
Nasıl yapmadı buna ya?
Atıcıdın işte ya.
İlk Jones'a baskı Torreira'dan.
Aldı ananı sikeyim.
Osimhen kayarak müdahale. Top bizde. Lendo.
Ya bırak adamı bırak işte.
Ya bıraksana amına koyduğumu. Sik onu sik.
Geri zekalı.
Florian Wirtz.
Ne kadar küçük oluyorum bu ara ha.
Wirtz araya girdi Torreira.
Bu zaten istemedim, bundan kötüsü yok ha.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Büyük bir enerjiyle başladı Torreira.
O da salağa vurdu iyice.
Eski Arsenal'lı Liverpool'a.
Elini kullanma.
Yine Osimhen, Konate yan yana Konate.
Konate'ye bak amına koyayım. Ya bir
Torreira'dan önce Jones, Gakpo, Gakpo'dan pas Ekitike'ye.
Avantaj.
Çok hızlı Ekitike, Ekitike Uğurcan
Bak bak bak. Bak bak.
Yeme lan, yeme lan!
atakları sürüyor. Kale ağzında Jakobs. Şimdi bir dikkat edelim Torreira.
Offside yok mu ya?
Önce Uğurcan, sonrasında
Sarı verebilir bu arada.
Kart verecek aynen.
Jakobs. Gole izin vermediler.
Bence tek mesele olma amına koyayım.
İlkay,
Davinson atmadı lan iyi
Hadi lan.
Torreira.
kaleye.
Torreira sol kanada.
Bak bir kere gördün değil mi?
Barış Alper'le geliyoruz.
Çekiyor. Daha çekiyor tutamıyor.
Barış Alper Yılmaz.
Dur lan.
Barış ceza sahasında, Barış Alper serbest.
Hadi lan!
Penaltı!
Penaltı!
Penaltı verdi verdi.
Penaltı! Penaltı!
Vallahi verdi.
Verdi!
Verdi.
Verdi!
Verdi.
Ona verdi!
Penaltı verdi.
İnanılmaz.
Ha orospu evladı yaptı!
Orospu çocuğu!
Orospu çocuğu!
Az önce
Hakem yalnız ayağa verdi ha, surata mı verdi
dönüşlü
Surata verdi güzel.
müdahaleyi?
penaltı kazandık.
Benim boya bak amına koyayım.
Kim atıcı?
Barış Alper soldan dokundu ceza sahasına.
İlkay atsın ya.
Ya eriyor.
Yerde kaldı. Beyaz noktayı gösterdi
Ayakta bir şey yok, ayakta suratına mı vuruyor
Ayaktayım.
Direkt verilmiş penaltı ya.
bunun bu?
Clement Turpin.
Direkt verilmiş.
Oo.
Aa, diğer diğer elini görüyor savura savura.
Bir amını ikisi birden, ikisi birden.
Aferin lan.
Topu aldı Victor Osimhen.
Ananı sikeyim.
Oha amına koyayım.
Oo, gözünün önünde.
Ananı sikeyim. Birinci yetmiyor, ikinciyi görüyor musun?
Haydi Osimhen.
Kart da verebilir. Niye vermedi sarı kartı?
Sarı kart yakışırdı ya.
Galatasaray formasıyla ilk
Ya.
Barış vursun lan.
Şampiyonlar Ligi maçı.
Ya sikeyim.
Hak ettin oğlum. İlkay alır lan, sikerim bu sahne kaldırmaz buna.
Bekleyin dedi şimdi Clement Turpin.
İyi penaltı vurmuyor inşallah.
Osimhen topu yere bıraktı.
He. Batshuayi.
Çok önemli bir an.
Lan dua edeceğim ya, içki içiyorum dua edeceğim amına koyayım. Deli oldum iyice kafayı yiyeceğim ya.
Penaltı kullanılacak.
Deli oldum lan!
Osimhen topun başında. Alisson kalesinde. Dakika on altı.
At lan şu golü.
İşaret verildi, Osimhen geliyor. Osimhen!
Gol!
En garanti, en garanti, en garanti yaptı ya. Haydi oğlum, haydi oğlum. Ama go golü yiyorduk bak, tekrarı, tekrarı görmedik bak ne oldu bilmiyorum amına koyayım ya.
Baba! Şunu aç, şunu aç, şunu aç. Babayı aç babayı.
Baba! Baba bir şey diyeceğim baba.
Baba! Baba!
İlk şampiyonlar
Baba.
Baba!
golünü atıyor.
Öbür maske nerede lan?
Baba baba.
Aa o da buradaydı.
İşte yok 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 iki tane var.
En son neredeydi o?
Dur! Dur! Tamam dur atma ya. Kutuyu geri yerine koyak.
Ananı sikeyim.
Ama en garanti yapmış lan.
Aman ya tövbe lan.
Kalemizde yaşanan pozisyon adeta çalımladı.
En azından bir on altıncı dakika bir sıfır S S alalım.
Uğurcan ve
<laughs> Kaydedelim bunu, kaydedelim.
Bitir hoca! Bitir!
Hadi be!
Yürü lan!
halinde Yunus Akgün gidiyor.
Aha.
Yunus sonuna çekti,
Sık lan!
Ya olmaz o
kalabalık arasına girdi.
İnşallah verebilirdi ya.
amına yolumu sikerim ha.
Bir
Olmaz ha.
Kontra gel.
Ekitike.
Karışma ya.
Florian Wirtz yine
Bak amına
Aa, karışma da.
derin bir top pas.
sikeyim senin ben oyuncu diye.
Frimpong, Jakob.
Yakup.
Ya ne, ne işin var senin o göbekte?
Bravo oğlum Yakup!
Ne işin var senin göbekte?
Yakup şurada ya.
Jakobs'un birazdan Adele gider amına koyayım. Yok lan yok, ne diyecek
Yakup şurada. Ne işin var ya?
Yok Yakup sen sövmüyorum, öbürüne sövüyorum.
amına koyayım ya. Amına ka kademe yapmış amına koyayım.
Sakatlık var.
Abdülkerim'e diyor bunu.
Sen Abdülkerim'i nerede kovmadın gördün mü?
Aa gitti gitti. Birinin ayak gitti.
Öyle oyunu soğutur.
Kim o?
<laughs> Torreira'ymış o işte.
Taraftardan güç aldı.
Babanın evlat.
Topu takımına.
Lan sen!
Sanchez yerde, devam dedi Clement Turpin.
Gol atak derken işlere bak.
Ekitike.
Sikim yaptığın işi ya.
Ekitike. Önünü açmak istedi Lemina.
Ananı sikeyim aldı.
Ayağı uzadı adeta.
Oha amına koyayım bu ne ya?
Şimdi Osimhen.
Ha?
İyi pas İlkay derin oynadı Barış Alper.
Allah Meyto. Şerefim Meyto.
Hadi.
Vallahi Meyto.
Koşamam.
Olsun bassın bassın topa frene bassın.
Konate karşısına. Yunus. Şık hareket.
Allah'ına kurbanım lan.
Yunus Akgün Osimhen'i aldı Osimhen'i.
O da güzel. Ananı sikeyim. Sıkma.
Osimhen. Osimhen.
Sıkma babanın geçmişini sıkma.
Olsun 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 olsun.
Şimdi.
Bekle lan.
Haydi oğlum haydi. Aferin lan Yunus.
Singo. Singo sert orta Osimhen'den önce.
Ya bizde kalsın şu dönen top.
Araya girdi Jones.
Hocam bu ne ya?
Oo.
Ekitike.
Oyna yok yok oyna oyna oyna. Lan bir adamı bir kişi bassın be.
Sanchez'e
Bir kişi bassın be.
Torreira'nın bok yemesi. Torreira'nın bok yemesi.
en iyi yaptıkları işlerden biri bu çıkışlar.
Lemina gidip kapat orayı. Ananı sikeyim ya. En iyi ihtimal vurmasıydı vurmadı.
Jones, Frimpong, Frimpong son anda Abdülkerim.
Gidişleri sen yaptıklarına bak amına koyayım ya.
Frimpong ceza sahamıza girdi. Frimpong, Jakob, son müdahale Frimpong'da.
Out out. Bravo sana oğlum. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İyi.
Vallahi vallahi top oynayamıyorlar ha.
Yakup çok iyi.
İyi oynuyor, iyi oynuyor.
Ha?
Yakup, Yakup.
Aynen iyi.
Vallahi top
Brezilya'da
Yakup sayı.
oynayamıyorlar yani.
Oyun yok.
Ya samimi Jakobs iyi zaten de.
birbirini tanıyan isimler Frimpong ve Jakob.
Yani onlar da
Ya korktuğumuz gibi değil şu ana kadar.
Eski bir Kölnlü Jakob.
abi Jakobs iyi adam ya. Sakatlanmasın Jakobs iyi adam.
Top kaybı Gravenberch.
Allah'ıma gitti.
Offside yok Osimhen çevirdi.
Allah'ıma gol geldi mi lan?
Osimhen çevirdi. Son anda.
Bravo bravo iyiyiz iyiyiz. Bravo. Başka olmaz abi, daha ne yapsın, takım çok iyi.
Ya çok yok, tek tek adam var
İyi.
Pas da çok iyi.
içeride amına koyayım.
Osimhen de iyisini yaptı. Yapacak bir şey yok.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
İlkay Gündoğan iki bin yirmi ikide son attı.
Şu pası veren Torreira çok iyi verdi. Bak bak.
Aston Villa maçında attı iki
Direkt.
Çok iyi pas.
golle Liverpool'u. Dahi Van Dijk sekti. Bomboş pozisyon. Abdülkerim ikinci pozisyon. Aman dikkat.
Ha, korner oluyor işte, bedavadan korner oluyor Mustafa abi.
Aman top dışarıda.
Oğlum Uğurcan sakatlandı.
Kalemizde büyük
Tamam şunu.
Yani tutacaksın abi bu kadar.
tehlike. Ekitike.
Top on kilometre hıza gelirken plajı yapıp korner atılmaz ki top amına koyayım ya.
Bir korner daha. Can da baş. Lenormand'ın üzerinden golü atmıştı
Aa.
Lan nerede?
Van Dijk. Şimdi Torreira aradan oynadı.
Oyna! Oyna!
Osimhen geldi.
Oyna! Aşırttı gol geldi mi gol?
Osimhen aşırı
Aşırttı geldi mi? Ananı sikeyim ben!
Ay.
Geç kaldı, ilk topta vuracak.
Çok iyi düşündü Osimhen, yardımcı da bu arada bayrağını kaldırdı.
Nasıl kaldırıyor yardımcı buna?
Bu offside değil diyor. Yunus offside diyor. Yunus mu İlkay'mış o?
Sen dediğinde vurdu.
Gördüm dedi Clement Turpin.
Ne offside lan?
Ne olsa orospu çocuğu.
Anasını.
Salak.
Yanaş kaldırıyor orospu çocuğu.
Siktir kaldı. Pozisyon bitmesi kaldı zaten.
Ya mesele o değil değil.
Oğlum.
Çim, çimin biri koyu biri açık. Mustafa abi çok net, yardımcı onu kaçırmaması lazım.
Amına koyayım ya.
Bu çimler niye böyle yapılıyor biliyor musun?
Gol.
Biliyorum abi.
E orospu evladı sen onu göremiyor musun?
Konate.
Adam bir adım geride.
Gol olaydı.
E, gol olsa var olmasa Avrupa'da için adam olsa böyle bellidir hep.
Alisson'dan Virgil van Dijk.
Niye bizi Real Madrid nasıl eledi amına koyayım iç sahada üç ikide?
Uzun mesafeli pas.
Gidiyor döndü lan.
İlkay'a.
Ya siktir git sene sikerim hakem gibi anana.
Çok iyi dönmüş İlkay Gündoğan.
Sarı kart çıkıyoruz kontraya.
Patla lan!
Barış Alper çizgide gidiyor.
Hadi Barış lan.
Barış Alper.
Patla patla, hiçbir şey yok, oyna.
Szoboszlai
Hiçbir şey yok, hiçbir şey
Kendi düştü.
Barış Alper önünde.
yok, oyna. Oyna, hiçbir şey yok, oyna.
Barış Alper içeride.
Dışarı lan, dışarı lan.
Yere.
Dışarı vur lan. Nereye attın amına koyayım?
Olmadı.
Bravo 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 bravo.
Ne amına koyayım ya? Ya Osimhen nereye atıyorsun ya?
Ha,
Nereye atıyorsun amına koyayım saçını başına ha?
sol ayağı yok ya abi ya.
Pas atacaksın kardeşim, pas pas.
Atardık golü, yemin ederim atardık.
Singo kaleyi bulamadı. kırk beş artı üç.
Bas.
Alisson.
Aha.
Rahatlar lan.
Aha.
Aldı lan, aldı lan. Vur lan, vur lan.
Aha. Vur.
Bak, bak, kırmızı kart, kırmızı kart, kırmızı kart, sikerim vardı.
Kırmızı kart. Kırmızı orospu çocuğu. Ya adam var önünde ya.
Vermez. Vermez öyle adam var.
Önünde adam var ya.
Kart nerede lan?
Son adam değil. Son adam değil.
Sarı da vermedi lan.
Serbest vuruş.
Sike sike vereceğim onu.
Kırmızı ya, ne sarı değil ya?
Reis adam var önünde ya.
İmkanı yok, vermez abi kırmızıyı.
Ve sarı kart. İtirazımız var. Gravenberch sarı kart.
Direkt önde adam.
Adam var abi.
İzliyoruz Osimhen.
O etmese.
Ya böyle sarıyı sikeyim amına koyayım, geçecek gol atacak ya. Geçecek kaleci karşı karşıya ya.
Aferin Torreira ya. Dur dur frikikten atacağız şimdi.
Serbest vuruş dedi Clement Turpin.
Frikikten atacağız şimdi abi.
Yapma be.
Lan bir santim içeride oladı bari penaltı lan.
Keşke vuraydı. Direkt direkt vuraydı keşke ya.
Çakardı gol atar o var ya.
Nasıl vurucu genç vuramazdı ki.
Cepheden gören bir nokta.
Gel artıcı.
Aferin
Vur
İlkay topun başında,
sana.
amına koyayım lan. Kim vurdu?
Torreira çok
Ananı sikeyim
Yunus topun
iyisin ya.
ya.
başında.
Yani öyle sarı kartlar var ki bunun
Çok önemli bir an.
Ama
hakkı sarı değil amına koyayım yani ya değil.
Değil ha.
Kur'an sarı değil abi.
Golüydü amına koyayım.
Son saniyeler.
He. Kur'an sarı diyor ama değil işte amına koyayım ya.
Soyunma nokta gidersek inanılmaz
lan bu kim oğlum, Abdül'le geziyor topun başında. Kalk.
Lan abi gene penaltı lan. Bir adım önde olsa
He.
olur.
penaltı lan.
Altından altından.
Mükemmel olur.
Bir
İlkay bıraktı. Abdülkerim barajdan sekti. Ekitike sonrasında top uzaklaştırıldı.
Aa dediğin gibi Abdülkerim vurdu.
Penaltı değil mi?
Oğlum pozisyonu vermiyorsun yayıncı kuruluş. Ananı sikeyim, biz daha baraj bekliyoruz.
İlkay bıraktı. Abdülkerim vurdu.
Dur dedi.
Nerede bu maçı bitirdi.
Barajda kaldı
Yok ne
Hayır durdurdu.
Galatasaray.
bitirmesi ya. Git amına koy ya.
Penaltı bekliyor. Ne maç bitmesi? Gene Davinson eline çarpmış ha.
İlk yarıyı bir sıfır önde tamamladık.
Oynayabileceğimiz en iyi oyunu oynuyoruz. İki de yapabilirdik ya.
O topu nasıl amına direkt üstüne vurdu?
Yapabilirdik. Yapabilirdik. İkiyi çok rahat yapardık lan.
UEFA Champions League resmi sponsoru
Çok rahat olur iki.
Lan neleri konuşuyoruz biz lan?
Pepsi Zero Sugar sundu.
İki diyorum
Çok
Lan
sen.
başkayım.
kardeşim ya lanet olsun ya. Vallahi lanet olsun ya. Biraz finalleri akıl yapsak, biraz akıllı yapsak.
Ama burada adamların
O frikiyi ne yaptık biz, ben anlamadım ki.
Ya soktu mu televizyonu salak salak gösteriyor.
Osimhen'in
İlkay geldi bıraktı şeyin önüne.
Bravo. Takıma bravo.
Şeye dokundu.
Bravo size. Taktik, teknik ne konuşsak boş.
Abdülkerim vurdu, o da göbeğe vurdu.
Muazzam mücadele. İnşallah ikinci yarıda bitiririz böyle ya.
Köşeye köşeye vursa git gol olur da pozisyon. Çıksana.
Jakobs dikkat aman Jakobs.
Amına koyayım çıksana ne yapıyorsun?
Uğurcan uzandı.
Uğurcan Uğurcan orada hatalı ya.
Geri zekalı mısınız ikiniz de ya?
Jakobs Uğurcan'a dönmek istedi.
Uğurcan da ona niye uçtu anlamadım ben.
Uğurcan kalesini terk etmişti.
Onu o topu sana adam verici zaten.
Son anda uzandı Uğurcan.
Bir yerde bekle.
Jones.
Sen niye sahte koşu yapıyorsun?
Frimpong bıraktı.
Barış, Barış, Barış! Barış ne yapıyor orada Barış?
Gravenberch düşüncesi şimdi Sanchez.
Dur hele dur abi dur.
Abinin geçmişini şu ne yapıyor orada?
Yunus savunmasında.
Bak. Aferin oğlum.
Bak Yunus'u görüyor musun?
Yunus.
Kanatta nasıl
Aferin
Ya tamam da
götürmüş bak.
oğlum.
Barış'a bak.
Barış'a bak işte onu, evet işte onu söylemek istiyorum.
Barış'a bak.
Yine
Vallahi biz
Tamam, bu taraf işiyor, bu taraf işiyor.
boş Frimpong.
dedi.
Çünkü Barış'ı da gördü, burayı işiyor.
Frimpong.
Barış'ı gördü, takviye yok, yardım yok.
Barış'ı gördü, Jakobs'a verdi.
Lan amına koyayım neredesin sen?
Frimpong çevirdi. Uğurcan çıkardı. İkinci kere vuruş.
Lan daha yüzüne bak bak.
Uğurcan'dan bir kurtarış daha, ardından yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor.
Offside burada.
Offside.
Orospu çocuklarının amına kodum piçine.
Szoboszlai Osimhen mücadelesi geldi, topu aldı Gravenberch.
Vur tekrar şu piçine evladıklarına sıçtım bacağına.
Frimpong ayak koyan Jakobs. Gravenberch. Jones indirdi.
Aldı, aldı.
Hadi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber, pas ver. Ananı sikeyim, pas ver.
Faul faul değil.
Pas ver.
Aa faul yok.
Amına koyayım pas ver.
Nasıl faul yok lan?
Niye pas vermedi bu ya?
Osimhen
Bir dakika ananı sikti, faulümüzü yedi, faulümüzü yedi.
Ya pas atacak Ercan, pas.
Evet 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 kesinlikle.
Orada pas. Orada pas vereceksin orada.
Kesinlikle Yunus çok iyiydi.
Kim senin ben?
uzaklaştırıyor.
Aha aferin lan Yunus.
Alisson. Frimpong.
Yunus serbest oldu.
Boşa koşuyor.
Aha onu yapması
Konate.
Yanı yaptı.
lazım.
Osimhen'den baskı geldi Osimhen.
Allah!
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 Hayır!
Yedi o baba! Yedi ananı sikeyim ya!
Lan siktir git!
Ananı sikeyim ya! Yeter amına koyayım yeter ya!
Amına koyayım seni lan! Bu ne lan?
Yeter amına koyayım, pas ver lan!
Sana dediğim bu.
Osimhen kendisinin ve Galatasaray'ın ikinci golüne çok yaklaştı.
Her şey olabilir dediğim olay bu. Yunus'un baskısı başlattı o işi. Sıçıp sıfırız daha. Şunlara vur ya.
O telefonu götüne sokarım sen amına koduklarım ya! Ellere telefon almışlar siktim piçleri.
Koşarken etkiledi.
Gelmişler telefonla.
Şunlara vur ya.
Bismillah seksene giriyor amına koyayım hadi.
Barış Alper.
Bakma bakma bir dakika.
Yine Icardi.
Oha! Oha! Oha!
Davinson Sanchez.
Durdur lan.
Davinson Sanchez bileşik hareketi çok iyi yaptı.
Hangisini verici peki?
Gabriel Sara. Sara topu aldı ama faul.
Ben beni sikeceğim ya. Amına koyayım sen adam diye ben. Orospu'nun çocuğu. Orospu'nun evladı.
Bu hakem bize kazandırmaz.
Kulübümüz de ayağa kalktı.
Amına avradını sikeyim seni hakem diye ben.
Kazandırmaz bize.
Yattı diye verdi. Baktı vereyim mi vermeyeyim mi düdük ağzında.
Szoboszlai, McAllister Jakobs karşısında.
Çok iyi oğlum, çok iyi çıkarsın.
Muhammed Salah Jakobs mücadelesi.
Çok iyi oğlum, out.
Karar out.
Bravo Jakobs. Bravo Jakobs. Bravo oğlum.
Jakobs var ya maçın adamlarından ha.
Yardımcısına baktı. Kale
Vallahi
Vallahi maçın adamlarından.
vuruşu dedi. Clement Turpin.
Öyle.
Lan bunun sağlamı başka ya. Ama Eren'i al artık şu Barış'ın yerine ya.
Eren lazım şu an.
Ya al önüne orada ikili, iki kişi bek oynasın gerekirse ya.
Kaçalım.
Zaten çıkamıyoruz.
Dakika seksen üç.
Bu ne amına koyayım?
Onun ortası. Singo kafayı vurdu.
Yok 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 yok.
McAllister ayak koydu.
Yok.
Atakları sürüyor. Seken top ceza var.
Ananı sikeyim. Aa!
Wirtz.
Yok.
Wirtz kapattık orayı.
Ananı sikeyim.
Kapattık. Şimdi Szoboszlai. Dominik Szoboszlai.
Ananı sikeyim.
Orta geldi McAllister'dan.
Bu dakikada böyle yetişir mecbur.
İndirdi.
Ananı amına koyayım.
Şu penaltı verme. Penaltı orospu çocuk.
Verdi amına koyayım.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı bacını sikeyim.
Gösteriyor.
Bir dakika ya.
Ananı bacını. Gösterme ananı sikeyim kartı. Orospu çocuğu.
Singo.
Konate. Singo geldi oraya.
Vallahi yok.
Yok yok yok.
Vallahi yok. Vallahi yok.
Yok
İptal, iptal,
Tertemiz.
yok.
iptal.
Tertemiz. Ananı sikerim
İptal.
Yok
hakem. Ananı sikerim.
Kulübün lazım sevgili futbol severler.
Tertemiz dokunmuş.
Kendisi vurmuş daha bize.
Allah'ımı tertemiz.
Aa yok, iptal, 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 iptal.
Gol bizim. Gol bizim. Gol bizim. Gol bizim.
Faul bizim.
Vallahi gol bizim.
Ananı sikerim hakem.
Gol bizim. Sikerim orospu çocuğu.
Ananı sikerim.
Amına kodumun evladı.
İptal.
Orospu çocuğu.
İptal, iptal, iptal.
Pozisyon kontrol ediliyor.
İptal.
Pozisyon kontrol ediliyor.
Sarı kart da iptal.
Onu verir itiraz.
V A R odasında.
Abi Singo tertemiz topa vurmuş abi.
V A R'da
Ananı sikerim.
Ya!
Ananı sikerim.
İptal, iptal.
Orospu çocuğu.
İptal, iptal.
Bana gidiyor.
Siz.
Niye gidiyor bana?
Çok
tahmin ettiğimiz gibi çünkü topa dokunuyor.
Ananı sikeyim seni.
Tertemiz ya, tertemiz olmuş.
Abi nasıl rahat veriyor?
Tertemiz ya, bomboş
Bana vurmuş ya.
Abi nasıl rahat veriyor o zaman?
olmuş. Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu işte.
Suratını sikeyim senin ben.
Görmüyor musun sen o müdahaleyi gözünün önünde? Nasıl bu kadar rahat verebiliyorsun?
İzlemesini tavsiye etti Turpan'a.
Sanchez dedik biz de sın olmuş lan.
Evet o zaman.
Kendi vurdu daha bizim oyuncuya ya.
Sarıyı ona vereceksin.
Adamı
Göster lan! Diğer yerden göstereyim.
hiç gerek yok baba, hiçbir şey göstermesin ha, bitti.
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 Abi direkt topa iptal.
İlk müdahale.
Bravo!
Amına koyayım.
Bravo iptal.
Amına koyayım, amına koyayım piç seni. Sabahtan beri şerefsiz şerefsiz.
Yıkılıyor tribün amına koyayım, yıkıldı tribün ya.
Şerefsiz ya.
Bravo Singo!
Mükemmel temas yaptın oğlum ben, mükemmel lan.
Vallahi
Asla yok.
Böyle giymemiş hacı bak.
gol kadar değil ya.
Milisaniye.
Ayağa kaldırmış böyle, ayağa kaldırmış bak.
Abi milisaniye olsa zaten timing işte.
Bu penaltı olmaz.
Orospu evladı görüyor abi.
Yine tarihi bir gece olsun ama en olmayacak.
Faul bizim burada niye endirekt bilmem ne veriyorsun ki?
He bize faul.
Ben onu da anlamadım.
He, faul vermeli. Ne yaptın amına koyayım?
Yok yok bu yedi ker.
Nereye ortada gömme top. Faul.
Singo yerde kaldı.
Faul.
Dakikayı göstermiyorlar, dakikayı göstermiyorlar,
Bizim
Dakika doksan abi.
dakikayı.
doksan oldu, uzatma geldi şu an.
Van Dijk geldi topu
Aha.
Offside, offside abi ilk top.
Ananı sikeyim. Allah'ıma güzel kestin.
İlk top offside'di ya.
Şimdi Sara
Çok güzel kestin Eren ya. Vallahi güzel düşündün oğlum ya.
Gabriel Sara.
Sara çarptı.
İyi aldı korner.
Korner.
Bravo, bravo amına koyayım.
Aldı korner.
İlk top atmadı bilerek. Icardi offside.
Hem ışıl ışıl kazandık.
Eren çok güzel top attı ya.
Helal siz ya.
Bir dakika kazanmamışlar.
Sara sıyrıldı.
Abi yok abi yok.
Gabriel Sara, Eren.
Şiş şiş şiş. Bir bok yemeyiz yoksa.
Lemina'dan orta geldi. McAllister, Torreira!
Ananı sikeyim ya!
Dibinden dışarıya Torreira.
Atsak matsak nasıl olur var ya, yıkılırım amına koyayım, yıkılır sikilirim ya.
Yine almak üzereydi Liverpool, olmadı.
Sara faul yapma. Aha.
Konate Icardi'den baskı.
Icardi yapar.
Szoboszlai.
Sarı var ha.
Lan siktirsin kırmızı içsin ya, amına koyayım ne
Bas kardeşim bas.
Oradan Van Dijk.
olacak ya.
Sara Sara koş Sara. Sara
Virgil van
Bugün, bugün hikayesi bugün de kalır abi.
yatır orada.
Ne olursa olsun.
Jones bıraktı McAllister.
Offside yok.
Salah hareketlendi.
Kaleci değil be.
Döndü
Bravo be.
Alma amına koyayım hangisi?
Yedik lan. İyi dur.
İyi iyi.
beş saniye beş saniye baba.
Duramıyoruz.
Hayır, topu aldı bıraktı gibi oldu.
Şöyle şöyle çekiyor.
Szoboszlai araya girdi Sara. Sonrasında müdahale Kerkez.
Sara. İyi.
Szoboszlai yaptı ortayı.
Arka boşa.
Yükseldi Abdülkerim. Wirtz'ten pas McAllister.
Bas kardeşim.
McAllister.
Girmesin sıfıra lan.
Conor Bradley. Szoboszlai'nin yanında.
<laughs> Uğurcan çıksa mıdır ne
Sekti top. Lemina
Ya
senin?
yükseldi, kafayı vurdu.
çıksın amına koyayım oraya da.
McAllister.
Lan ne bileyim ben.
Szoboszlai. Szoboszlai
Orta boş.
Fal yap.
orta şansı aradı.
İyi korudun Lemina lan.
Icardi bir dur amına koyayım.
Arıyoruz artık Kerkez.
Her an Icardi hakikaten öldü lan.
Çok zorsun lan.
Kerkez ayak koyduk. Şimdi Icardi bıraktı.
Çok güzel.
Şalay.
Çok güzel yere pas.
İyi çıkalım. Gabriel Sara. Sara yerde Sara.
Gol verdi.
Sakatlık yaşadı Sara.
Gol verdi.
Ya bitti be!
Bitti.
Yok.
Bitti be!
Amına kodumlar be! Helal olsun be!
Bravo sana be!
Bravo lan!
Bravo sana be!
Bravo be takım be!
Bizi bağırttınız be!
Helal olsun size!
Bravo size be!
Helal olsun! Amına kodumları! Amına kodumlarım ya! Helal olsun size lan! Helal olsun!
Anası.
Amına koyayım ya! Vallahi billahi ya!
Taraftarıyla asla yalnız yürümeyen Liverpool İngiltere'ye puansız yürüyor.
Yok abi ya. Yok ya.
Kim bekliyordu lan? Kim bekliyordu amına
Galatasaray.
Amına koduklarım ya.
koyayım? Ha?
Amına koduklarım.
Neredesiniz? sekiz atar, dokuz atar ha?
Ha.
Orospu çocukları.
Şimdi reklam arası.
Ya bugün herkese yazdım yeneceğiz diye amına.
Kim ne desin, kim ne söylese söylesin.
Sen şimdi Avrupa'daki yankıya bak.
Biz başkayız.
Abi sen şimdi Avrupa'daki Bravo Okan ya, bravo Okan ya.
Harbiden biz başkayız. Biz başkayız abi.
Sırf bu amına koyayım bilerek gitmedim ki kazanak diye. Yorum yapmak istemiyorum.
Biraz da lüksü çıkartırsın belki ama tartışırız aramızda.
Herkes anı yaşasın. Tüm adammışlara selam olsun.
Onun dışında ilk otuz sekiz hafta oyuncuları.
Herkes bu gecenin keyfini, şerefini yaşasın ya.
Ee, ve bugün